Arkadaşlar merhaba. Hasat Pazarı fuarında bolcana pazar puanı istiyor. Sebze eklediğinizde de zaten puanlı sebzelere sizi yönlendiriyor. Bunun gibi. Ben şimdi denemek için taze bamyayı birkaç parça ektim. Bildiğiniz gibi 3.7.2 panayır hilesi yaptığımız botun dolar sekmesini aktif ettim. Çoklu üretimi de aktif ettim. Aynı pazar panayır hilesi gibi. Ve botumuzu hemen kapatıyoruz arkadaşlar. Bakalım çoklu üretim yaparken bize şey verecek mi? Pazar puanı verecek mi? Evet, gübreledim. Hızlı büyüme vereceğim şimdi. Biliyorsunuz çoklu üretim yapıyor bu sekme. Pazar puanını da çoklu vereceğini ümit ediyorum. Bakalım böyle bir deneme yapacağız. Hop, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kadar basit. Hemen yayınlamasını bekliyoruz. Daha çok puan yapmamız lazım. Görevleri bu şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Bir günlük bir sebze ekelim. Evet, gübreleyip hızlı büyümeyi verdim ve bakın görüyorsunuz daha 12.000 puan istiyor. Ama bu şekilde yapmak çok kolay arkadaşlar. Nasıl puan tamamlıyor görüyorsunuz. Bunu da kolayca, çünkü biraz önce grupta verdiğim kayısı ağacıyla ata kayısı ağacı ilk kullanımda veriyor. Fakat sonra oyunu hayaksiye düşürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hilemiz bu şekilde. Bakalım 12.000'den 6.000'e indi. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Pardon. Sebzeyi buradan dikeceğiz. Bakalım bir değişik ürün kullanalım. Gene bir günlük. Bunu deneyelim. Evet, hızlı büyümemi de verdim. 6302 puanımız kalmış arkadaşlar. Hemen bunu da yapalım.
Gördüğünüz gibi çok güzel dolduruyor. Hiç hileye, koda, hayaksiye gerek kalmadan arkadaşlar. Aşamalar ilerledikçe puanlar yükseliyor. Daha çok puan istiyor. Onun için bunu kullanmakta fayda var arkadaşlar. Bakın bir aşamayı bitirdi. Şimdi öbürüne geldik. Bakın ben daha 20.000, daha çok çalışma, 121.000 puan yapacağız arkadaşlar. Onun için bu şekilde bunu ekmeye, biçmeye devam edeceğiz. 3.72 botla. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.